Merhaba kıymetli gençler. Bugünkü dersimizde periyodik tabloda asitlik ve bazlık özelliklerinin değişimini hep birlikte işleyeceğiz. Hemen şöyle kulaklığımızı takalım, dışarıdan ses gelmesin. Tamamdır. Ee, şimdi periyodik tabloda asitlik ve bazlık derken tabii ki bazı bileşiklerin asitlik ve bazlığını inceleyeceğiz. E, metal oksitleri ve ametal oksitleri aslında işleyeceğiz. Metal oksitleri biz iki gruba ayırıyoruz. Bazik oksitler ve amfoter oksitler. Ametal oksitleri de gene iki gruba ayırıyoruz. Ametal oksitleri de asitik oksitler ve nötr oksitler olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Demek ki biz oksitleri dört gruba ayırıyoruz. Bazik oksitler, amfoter oksitler, asitik oksitler ve nötr oksitler. Bugünkü dersimizde bazik oksitleri ve amfoter oksitleri işleyeceğiz. E, metal oksitlerden tabii ki bahsetmek istiyorum. Periyodik tablomuzda bulunan sodyum, magnezyum, demir, bakır gibi bir takım elementlerimiz metallerdir. Metallerin oksijenle yapmış olduğu bileşiklere biz oksit adını e, vermekteyiz. Özellikle de oksijenin eksi iki değerlik aldıklarına. E, burada işte görmüş olduğumuz sodyum oksit, magnezyum oksit, demir üç oksit gibi bileşikler metal oksitleridir. Metal oksitler ya bazik karakter göstermektedirler ya da amfoter özellik göstermektedirler. İlk önce bazik karakter gösteren metal oksitleri hep beraber işleyelim. Amfoter metallerin dışında kalan metallerin oksijenli bileşikleri bazik karakter göstermektedirler. E, bu durumda amfoter metaller kimdir? Tabii ki ilk önce onu söylememiz gerekir. Alüminyum, alüminyum, berilyum, kalay, e, kurşun, çinko ve krom metalleri, altı tane metalimiz amfoter metaldir. Amfoter metaller hem asitlerle hem de bazlarla reaksiyon veren metallerdir. Bunun dışında kalan metallerimizin oksijenli bileşikleri bazik karakter göstermektedirler. Ee, örneğin sodyum oksit bazik karakter gösteren bir oksittir. Potasyum oksit gene bazik karakter gösteren bir oksittir. Magnezyum oksit gene bazik karakter gösteren bir e, oksittir. Ve bu metaller, e, bu metallerin oksitleri suya atıldıklarında suyla etkileşerek metal hidroksitleri oluşturmaktadır. Örneğin sodyum oksiti suyun içerisine attığımız zaman sodyum hidroksit, kalsiyum oksiti suyun içerisine attığımız zaman kalsiyum hidroksit, magnezyum oksiti suyun içerisine attığımız zaman magnezyum hidroksit oluşmaktadır. Tepkime sonucunda oluşan sodyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, magnezyum hidroksit aslında birer bazdır. Ve bunlar da suyun içerisinde iyonlaşarak sodyuma ve hidroksite, kalsiyuma ve hidroksite, magnezyuma ve hidroksite ayrışmaktadır. Şu şekilde görelim. Sodyum hidroksit suyun içerisine atıldığı zaman sodyum artı katyonuna ve O H eksi anyonuna ayrışmaktadır. Kalsiyum hidroksit de atıldığı zaman kalsiyum artı iki katyonuyla O H eksi anyonu şeklinde ayrışmaktadır. O H iyonu miktarının artması bunların bazik karakter gösterdikleri anlamına gelmektedir. Peki periyodik tabloda bu durum nasıl değişmektedir? Metal hidroksitlerin bazlık karakteri söz konusu olduğu zaman periyodik tabloda aşağıya doğru inildikçe atom yarıçapı artar. Atom yarıçapının artması hidroksitin yeteri kadar çekilememesi anlamına gelir. Hidroksit yeteri kadar çekilemeyince iyonlaşarak suyun içerisine bırakılır. Bu da bazik karakterin artmasına sebep olur. Yani periyodik tabloda aşağı doğru inildikçe bazik karakter artmaktadır. Çünkü metalin çapı büyümektedir.
Metalin çapı büyüyünce O H iyonunu kendine doğru güçlü bir şekilde çekememektedir. Çapın büyümesi metalin elektronegatifliğinin azalması anlamına gelir. Metalin elektronegatifliğinin azalması O H'ı çekememesi anlamına gelir. Çekemeyince serbest bırakır. Böylece suya O H iyonu verilmiş olur. Bu da bazik karakterin fazla olması anlamına gelmektedir. Örneğin periyodik tabloda lityum, sodyum, potasyum bir A grubunda alt alta bulunan metallerdir. Lityumun son yörüngesinde iki katmanı, sodyumun üç katmanı, potasyumun ise dört katmanı bulunmaktadır kıymetli gençler. Tabi şurada bir de var. Ee, bu son yörüngedeki bir taneyi vererek O H eksi ile birleştiği düşünülürse şu şekilde potasyum hidroksitin. Görüldüğü gibi şuradaki oksijen atomu potasyuma üç katman uzaklıkta bulunmaktadır şu an bir elektron verildiği için. Ee, ve yeteri kadar çekememektedir oksijen üzerindeki elektronları kendisine doğru potasyum. Yeteri kadar çekemeyince hidrojen daha güçlü çekip oksijeni de alarak buradan ayrılmakta ve suya geçmektedir O H eksi şeklinde. Ee, bunun iyonlaşmasının fazla olması bazik karakterinin fazla olması anlamına gelmektedir. Yani O H'ın kolay bırakılması bazik karakterin fazla olması anlamına gelmektedir. Sodyumda O H biraz daha yakın durmaktadır sodyuma. O yüzden iyonlaşma biraz daha az olur, bazik karakter daha az olur. Lityumda O H epey yakındır çekirdeğe. O yüzden de kuvvetli bir şekilde çekilir. Kuvvetli bir şekilde çekilmesi e, iyonlaşmayı diğerlerine göre ne yapacaktır? Engelleyecektir. Kuvvetli desek de aslında yine de e, diğer e, şeylere göre, metallere göre daha az çekiyor aslında. Bunların üçü de aslında kuvvetli bazlar ama aralarında en kuvvetli olan K O H. Çünkü oksijen uzakta kalmış, yeteri kadar çekilemiyor. Çekilemeyince serbest bırakılıyor. Serbest bırakılınca da e, bazik karakter artmış oluyor kıymetli gençler. Yani lityum O H, sodyum O H, potasyum O H arasında en kuvvetli olanı e, potasyum hidroksit bileşiğidir. Sodyum hidroksit onlara göre orta, lityum hidroksit ise onlara göre daha azdır. Periyodik tabloda aşağıya doğru inildikçe bazik karakter artmaktadır kıymetli gençler. Hemen bir sonraki kağıdımızı şöyle yerleştirelim. Ee, bir kere bir A grubu metallerin hidroksitli, e, hidroksitleri hepsi, yani bir A grubundaki metallerin, hidrojen hariç tabii o metal değil. bir A grubunda bulunan metallerin hidroksitleri kuvvetli birer bazdır. İster lityum hidroksit olsun, ister sodyum hidroksit, ister potasyum hidroksit, ister fransiyum hidroksit olsun. Bunların tamamı kuvvetli birer baz özelliği göstermektedir. E, ve aşağı doğru inildikçe, yani fransiyuma doğru gidildikçe de bazik karakter giderek artmaktadır. İyonlaşmanın artması, elektronegatifliğin, fransiyumun elektronegatifliğinin düşmesi, e, atom çapının büyümesi nedeniyle bazik karakter artmaktadır. iki A grubu metallerine bakacak olursak iki A grubu metallerinde de yine aşağıya doğru inildikçe bazik karakter artmaktadır. Mesela en başta ikinci e, periyotta bulunan berilyum hidroksit amfoter özellik gösterirken üçüncü periyottaki magnezyum hidroksit zayıf baz özelliği, kalsiyum hidroksit e, ve burada görmüş olduğumuz e, ve baryum hidroksit de kuvvetli baz özelliğini yapmaktadırlar, göstermektedirler. Gördüğünüz gibi aşağıya doğru çap büyüdüğü için bazik karakter artmakta, O H iyonunun suya verilmesi e, daha fazla iyonlaşarak gerçekleşmektedir. Peki periyodik tabloda soldan sağa doğru gidilince nasıl değişir bu bazlık karakteri?
Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapında bir azalma söz konusudur. Atom yarıçapının azalması elektronegatifliğin artması anlamına gelmektedir. Elektronegatifliğin artması şurada görmüş olduğumuz oksijen atomunda bulunan elektronların buradaki metalin kendisine doğru daha çok çekilmesi anlamına gelmektedir. Daha doğrusu ametalin de olabilir. Hani sağa doğru ametaller arttığı için. Ee, ve oksijenin çekilmesi hidrojenin zayıf çekmesi anlamına gelir ve şuradan bağ kopar bu sefer. Bağ buradan kopunca suya hidrojen verilmiş olur sadece. Bu da asitik karakterin artması anlamına gelmektedir. Ee, bu bazlığın sağa doğru azaldığı, asitliğin sağa doğru arttığı anlamına gelmektedir. Yani sağa doğru gidildikçe periyodik tabloda asitlik artarken bazlık azalmaktadır. Şuradan hemen inceleyecek olursak mesela üçüncü periyotta sodyum hidroksit kuvvetli bir bazken magnezyum hidroksit zayıf bir baz özelliği göstermekte. Onun yanında üç A grubunda olan alüminyum hidroksit e, amfoter özellik gösterirken silisyumun oksijenli hidrojenli bileşiği zayıf bir asit, potasyumun gene oksijenli hidrojenli birleşiği e, fosforik asit zayıf bir asit, sülfürik asit kuvvetli bir asit, onun yanında bulunan klorun yaptığı H C L O dört de gene kuvvetli asit özelliği göstermektedir. Yani sağa doğru gidildikçe önce amfoterleşme sonra da asitlik kuvvette artış söz konusudur. Bazlık azalıp asitlik artmaktadır kıymetli gençler. Peki ametal, pardon amfoter metal oksitlerin özelliklerine şimdi bakalım hep birlikte. Alüminyum, berilyum, kalay, kurşun, çinko ve krom elementlerine amfoter metaller diyoruz. Amfoter metaller hem asitlerle hem de bazlarla reaksiyon vererek, kuvvetli bazlarla ama bazların hepsiyle değil, hem asitlerin hepsiyle hem de bazlardan kuvvetli olanlarla reaksiyon vererek H iki gazı çıkışına sebep olurlar. Mesela alüminyum üzerinde inceleyecek olursak alüminyumun üzerine hidroklorik asit döküldüğü zaman e, alüminyum klorür tuzu oluşur ve H iki gazı açığa çıkar. Alüminyum üzerine kuvvetli bir baz olan K O H bazı döküldüğü zaman gene bir tuz ve gene H iki gazı açığa ne yapmaktadır? Çıkmaktadır. Yani alüminyum hem asitlerle hem de bazlarla reaksiyon vermektedir. Bu durumda amfoter bir metaldir. Burada görmüş olduğumuz berilyum, kalay, kurşun, çinko ve krom, bunların tamamı asitlerle ve kuvvetli bazlarla reaksiyon vermektedirler kıymetli gençler. İşte bu görmüş olduğumuz metallerin oksijenli bileşikleri de yani oksitleri de gene amfoter özellik göstermektedirler. Örneğin alüminyum oksit hem hidroklorik asitle reaksiyon vermekte hem de K O H ile reaksiyon vermektedir. Yani e, amfoter metallerin oksitleri hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla yine ne yaparlar? Reaksiyon verirler. Tuz ve su oluşumuna sebep olurlar kıymetli gençler. Ve ayrıyeten bu metallerin sadece oksitleri değil aynı zamanda hidroksitli bileşikleri de yine amfoter özellik göstermektedir. O zaman alüminyum hidroksitin, berilyum hidroksitin, çinko hidroksitin de yine amfoter özellik gösterdiğini hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla reaksiyon verdiklerini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. O zaman amfoter metallerimizi şöyle gruplandıracak olursak alüminyum, berilyum, kalay, kurşun, çinko, krom amfoter metallerdir. Hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla reaksiyon verirler. O zaman alüminyum oksit, berilyum oksit, kalay iki oksit, kurşun iki oksit, krom üç oksit gibi bunların oksijenli bileşikleri yani amfoter metallerin oksitleri de gene amfoter özellik göstermektedir.
Ve amfoter metallerin hidroksitleri de gene ne yapmaktadır? Amfoter özellik göstermektedir. Evet, e, burada kıymetli gençler metal oksitlerin çoğunlukla bazik karakter gösterdiklerini ve metal oksitlerden amfoter olanların amfoter oksit oluşturduklarını ve onların da amfoter özellik gösterdiklerini gördük. Bir dahaki dersimizde de e, ametal oksitlerin asitik karakterini işleyeceğiz hep beraber. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.